Geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kurban ibadeti ile alakalı <coughs> olacaktır. Kurban ile ilgili bütün soru ve görüşlerinizi bekliyorum. Şimdi kurban kelime anlamı itibariyle Cenab-ı Allah'a yaklaşma vesilesi olan şey anlamına gelir. Allah'a yaklaşmak, Allah'ın rızasını kazanmak ve ibadet maksadıyla belirli şartları taşıyan hayvanları usulüne uygun olarak kesmeyi ve bu amaçla kesilen hayvana kurban denir. Şimdi kurban, kurban bayramında kesilen, adak olarak kesilen, hacda kesilen kurbanlar şeklinde farklı çeşitleri vardır. Kurban bayramında kesilen kurbana udhiye, hacda kesilen kurbana ise hedi ismi verilmektedir. Tabi kurbanı kimler kesmesi lazım? Kurbanı akıl sağlığı yerinde, hür, mükim yani misafir olmayan, yolcu olmayan ve dini ölçülere göre zengin sayılan kimseler kesebilir. Burada dini ölçülere göre zenginlik miktarı, nisap miktarı dediğimiz seksen gram altın miktarı parası ve malı olan kimse ihtiyaçlarını, asli ihtiyaçlarını, borçlarını çıkardıktan sonra bu kadar malı ve parası olan kimse dinen zengin sayılır ve Kurban Bayramı'nda kurban kesmekle mükelleftir. Tabi Allah'ın rızasını kazanmak gayesiyle kurban kesmekle yükümlü olmayan kimseler de kurban kesebilirler. Bunlar da Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmış olurlar. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Tabi mezheplerin çoğunluğuna göre Kurban Bayramı'nda kurban kesmek sünnettir. Hanefi mezhebinde ise tercih edilen görüş kurban kesmenin vacip olduğudur. Şimdi burada vacip ve sünnet ayrımı var. Özellikle Hanefi mezhebiyle diğer mezhepler arasında bu vacip sadece Hanefi mezhebinde var. Vacibi tarif ederken delaleti katti, subutu zanni şeklinde tarif etmişlerdir. Yani delaleti kat'i ne demek? Kur'an-ı Kerim'de kurban ile ilgili ayet var. Kesin var. Ama bu ayet acaba bütün Müslümanları mı kastediyor yoksa sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için mi indirilmiş, onu mu kastediyor? Özellikle Kevser suresinde fesalli li rabbike venhar şeklinde namaz kıl ve kurban kes emri burada peygambere mi verilmiş bu emir sadece yoksa bütün insanlara has mıdır diye ne yapmışlardır? Alimler <clears throat> şüphe içinde oldukları için buna vacip demişlerdir. Ancak burada kesin bildiğimiz bir şey var ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesmiştir. Kurban bayramında ve kesilmesini de tavsiye etmiştir. Bu anlamda kurban ibadeti dini dana olarak nedir? Sünnet olan bir ibadettir. Yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman sünnet ve icma ile sabit olan kurban ibadeti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretinin ikinci yılında meşru kılınmıştır. Ve yine başka bir ayette Hac suresi yirmi sekizinci ayet kerimesinde Cenab-ı Allah, Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerinde belli günlerde Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin, yoksula, fakire de yedirin. Yine Hac suresinin otuz dördüncü ayetinde her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık şeklindeki ayetlerde bize kurban ibadetiyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de bulunan delillerdir. Dediğimiz gibi burada diğer mezhepler sünnet derken Hanefi mezhebinde kurban kesmek vaciptir. Yine yolcunun veya işte mukim olmayan kimse dedi ki kurban kesmeye bilir. Bunda herhangi bir sakınca yok ama keserse de sevabını kazanmış olur. Şimdi kurban keserken nelere dikkat etmemiz gerekir? Şimdi önümüz biliyorsunuz Kurban Bayramı. Herkes kendisine kurbanlık hayvan seçiyor, beğeniyor Kurban Bayramı'nda kesmek için.
Bu kurbanı usulüne göre kesmek de önemli. Şimdi kurban günü geldi. Bayram sabahı kurbanımızı keseceğiz. Nelere dikkat etmemiz gerekir? Birincisi, usulüne göre bir kesim yapmış olmak için hayvanı yemek ve nefes borularıyla, yani yemek ve nefes borusu iki atar damarın en az birisi kesilmesi lazım. Yemek borusu, nefes borusu veya iki atar damarı. Bunlardan birisinin en azından kesilmesi gerekir. Bu şekilde yapılan bir kesim sırasında kanın akıp boşalmasını <coughs> pardon, beklemeden hayvanın omuriliğini hemen kesmek, kesmek uygun değildir, mekruhtur. Yani başının tamamını kan hepsi akmadan gövdesinden ayırmamak gerekir. Yine hayvanın, kurban edilecek hayvanın acı çektirilmesi, çektirilmeden eziyet edilmemesi gerekir. Çevre temizliğine dikkat edilmesi gerekir. Hayvanların bir diğerinin kesimini görecek şekilde yan yana bulundurulmamaları da uygundur. Ama maalesef bugün özellikle kesim yerlerinde işte hayvanlar yan yana dizilir. İşte sırayla hayvanlar kesilir. Yani bu da tabii onlar da canlıdır. Onların da biz bilemiyoruz duyguları, düşünceleri, onların da var yani duygu sahibi varlıklardır hayvanlarda. Cenab-ı Allah onların içerisine de, kalbine de, gönlüne de, aklına da merhameti koymuştur. Yani içgüdüsel olarak onlar bunu hissediyorlar. Hayvanlarını, işte yavrularını büyütmeleri, acı çekmeleri onlarda da gerçek. O yüzden bu şekilde onların da bu duygularını ne yapmak lazım? Düşünmek lazım. Hayvanlara bu şekilde eziyet edilmeden kesilmesi gerekir. Şimdi bir de bazen hayvanları keserken elektrik veya narkozla bayıltılıyor. İşte burada dinimiz tüm canlılara iyi davranmasını emretmiştir. Biraz önce söylediğim gibi yani o da bir canlı. Kesim esnasında hayvanı eziyet edilmemesi gerekir. Yine kurbanın bilinen klasik yöntemle kesilmesi asıldır. İşte nasıl, nedir? Bıçakla boynunu kesmek. Bununla beraber bazen kurbana ölüm acısını azaltmak maksadıyla kesim esnasında işte narkoz veriliyor veya hayvan şok denilen bir cihaza şoka sokulup bayıltılıp bu şekilde kesiliyor. Bu da caizdir. Ancak Hayvanın bayıldıktan sonra veya o şok verildikten sonra ölmeden boğazının kesilmesi lazım. Yani buna dikkat etmek lazım. Bunu da bilen insanların yapması gerekir. Orada hayvan sen şok verdiğinde, bayıldığında ölmüş olma riski olmaması gerekir. Şimdi kurban kestikten sonra şükür namazı kılınır mı? Kurban namazı diye bir namaz yok. Yani dinimizde kurbanı kestikten sonra gidip şükür maksatlı veya ayrı bir maksatla namaz kılma diye bir hüküm dinimizde yoktur. Ancak sen kurbanını kestikten sonra gidip iki rekat namaz kılmışsın. Sünnet bir namaz, şey, e, nafile bir namazdır. Nafile bir ibadettir. E, nafile ibadeti, nafile namazı zaten istediğin zaman kılabiliyorsun. Bunun herhangi bir şey yok. Ama kurbana has böyle bir namaz dinimizde yoktur. Tabi bildiğiniz gibi kurbanın etini nasıl değerlendireceğiz? Kurbanı etini Peygamber Efendimiz üçe bölermiş. Bir kısmını evde kendi çoluk çocuğuyla, diğer üçte birini gelen komşulara, akrab, <coughs> akrabalara, misafirler <coughs> dağıtırmış. Diğer kalan üçte birini de sadaka olarak kurban kesmeyen kimselere verdiğini görmekteyiz. Şafii mezhebine göre ise kurban etinin az da olsa fakire verilmesi, dağıtılması gerekir. Yine kurban ile ilgili kurbanın derisi yine sadaka olarak verilmesi lazım. Para ile kurbanın hiçbir parçası satılmaz. Kasabada işte bu kurbanımı kes, bunun yerine derisini, iç organlarını, şunu bunu sana vereyim, ücretini oradan al şeklinde bu caiz değildir. Kasaba parasını verirsin, sadaka olarak ne yaparsın? Onu verirsin kasaba veya fakir olan birisine. Burada esas olan şey o kurbanın parçalarının ücretle verilmemesi, ücret karşılığı dağıtılmamasıdır. Peki bir hayvanda yenilmeyecek yerler neresidir? Şimdi Biliyorsunuz etlerinin yenmesi helal olan hayvanların kanları, öd keseleri, idrar bezeleri, cinsel organları ve yumurtalıkları mekruhtur. Bunların yenilmesi tahrimen mekruhtur. Neydi bunlar? Kanı, ödleri, bezeleri, idrar torbaları, cinsel organları ve yumurtalarını yemek tahrimen mekruhtur. Bunların yenilmesi uygun değildir. İslam alimleri bu şekilde ister bu hayvan Kurban Bayramı'nda kesilmiş olan hayvan olsun, isterse başka bir hayvan olsun, bunların bu parçalarının yenilmesi uygun değildir. Delil olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eti yenen hayvanların cinsel organlarının, yumurtalıklarının, anüslerinin, bezelerinin, öd keselerinin, mesanelerinin yenilmesi uygun görmediğini bizlere ne yapmıştır? Belirtmiştir. Bu anlamda bu şekilde ancak Maliki ve Şafii mezhebinde yumurtalarını yemek caizdir demiş İmam Şafii ve İmam Malik Hazretleri bunu istisna olarak ne yapmışlardır? Görmüşlerdir. Yine <clears throat> dişi ya da erkek hangi hayvanın kesilmesi daha uygundur? Tabi burada özellikle deve, sığır gibi büyükbaş hayvanlarla koyun, keçi gibi küçükbaş hayvanların belirli şartları taşımaları durumunda erkek olsun, dişi olsun kurbanda herhangi bir fark yoktur, kesilebilirler. Ancak kurban edilecek hayvanların cinsiyeti kurban ibadetinin fazileti açısından bir ölçü değildir. Sığırın dişisinin kurban edilmesinin faziletli olduğu görüşü ileri süren bazı alimler olmuştur. Sığırın dişisi, yani inek. Yine bu görüşü o fakihlerin yaşadıkları toplum ve dönemin şartlarına göre değerlendirmek mümkündür. Ancak günümüzde özellikle üretimi aksatmamak için erkek olanlarının kesilmesi bizce daha uygundur. Çünkü erkek sığırların tercih edilmesi üretimin Üretime katkı sağlar, sağlar. Dişiler fazla kesildiği zaman bu sefer onları doğuracak veya üretimi arttıracak bir sıkıntı yaşayacağı için dişi değil de erkek olanların tercih edilmesi uygundur. Ama hangisini keserseniz kesin, kurbanda herhangi bir sakınca yok. İbadetin sevabını almış olursunuz. Şimdi bazen <clears throat> Zilhicce ayı ilk on gününde biliyorsunuz oruç ibadeti de var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günlerde oruç tutmuştur. Arafat gününe, işte Zilhicce'nin ilk on günü özellikle. Bu anlamda kurban kesmeden, Kurban Bayramı Zilhicce'nin biri. Kurban kesmeden önce, pardon Zilhicce'nin onuncu günü, o gün orucunu, işte oruç tutmak ve orucu <coughs> kurban etiyle açma gibi bir adet var. Sabah kalkıyor, işte bir şey yiyip içmeden kurban etinin kesilmesini, pişirilmesini bekleyen kardeşlerimiz var. Bu manada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce'nin ilk dokuz gününü oruçlu geçirdiği rivayet edilmiştir. Zilhicce'nin ilk dokuz gününü, yani Kurban Bayramı'ndan önceki dokuz günün oruçlu geçirilmesi müstehaptır. onuncu gün Kurban Bayramı'dır Zilhicce'nin. Kurban Bayramı'nın ilk günü oruç tutulmaz, caiz değildir. Ancak imsaktan itibaren bir şey yemeyip o günün ilk yemeğini kurban etinden yemek müstehaptır. Demek ki uygun bir davranıştır. Fakat bu kendi evinde kurban kesebilen insanlar içindir. Şimdi sen bir çiftlikte kurban kesim yerinde sıra girmişsin. E sıra sana ikindi vaktine kadar ancak veya akşam sıra geldi veya bir gün sonra sıra geldi. E bu durumda söz konusu oruç tutulmasını uygun değildir. Yani burada asıl olan şey, kurbanı evinde kesiyorsan, ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde öyleydi. Kendileri keserdi. O gün ilk ağzına aldığı lokma kurban etiydi. Kurban etinden önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yememiştir. Bu şekilde kurban etiyle o günü ne yapmak? Orucunu açmak ve o şekilde davranmak uygun bir ibadettir.
Şimdi <clears throat> bir de Müslüman olmayan bir kimsenin kurbanı kesmesi caiz midir? Şimdi kurban, çok edersiniz. Şimdi kurban bir ibadettir. E, ibadeti yaparken de Müslüman birisinin bunu kesmesi gerekir diye aklımıza gelebilir. Ancak eti yenen hayvanların etlerinin helal olması için hayvanı kesen kimsenin akıllı olması, temyiz gücüne sahip olması, yani belli bir yaşa gelmiş olması gerekir. Müslüman veya ehli kitaptan olması gerekir. Müslüman veya ehli kitap. Ehli kitap kim? Yahudi ve Hristiyanlar. Demek kurbanımızı bir Yahudi, bir Hristiyan keserse bu kurban eti caizdir, yenilebilir. Ama işte mecusi, putperest, ateist, Allah'a inanmayan, başka bir dine inanan, deist, ne bileyim, bu şekilde ki kimselerin kestikleri kurban eti caiz, caiz olmaz. Burada önemli olan, şimdi ibadet Allah için yapılır. O işi yapan kimsenin Allah'a iman eden bir kimse olması gerekir. Şimdi bazen aleykümselam vekalet yoluyla da kurban kesiyoruz. Mesela diyelim ben İzmir'deyim. Diyelim Erzurum'da, Ankara'da, Van'da, Karadeniz'de kurban kesmeyi düşünüyorum. İşte vekaletle bu şekilde kurban kesilebilir mi? Evet, yaşadığın yerin dışında <clears throat> vekaletle kurbanını kesebilirsin ki nihayet Diyanet İşleri Başkanlığı bunu yapıyor. Özellikle burada kurban parasını yatırıyorsun, ücretini. Senin kurbanın diyelim Suriye'de, Filistin'de, Arakan'da, Türkmenistan'da, dünyanın herhangi bir yerinde ne yapılabilir? Kesilebilir. Bunda herhangi bir sakınca yok. Oradaki insanlara da dağıtılabilir. <clears throat> Şimdi tabii canlı yayın olduğu için bir kardeşimiz bir soru sormuş. Hocam çok istediğim bir şey var, dua ediyorum. Duam niçin kabul olmuyor? Şimdi dua etmek güzel bir davranıştır. Biz istediğimiz şeyin elde kendi gücümüz dahilinde olmadığı için, onu kendimiz elde edemediğimiz için bizden daha güçlü, daha kudretli, daha kuvvetli olan yaratıcımız olan Cenab-ı Allah'tan istiyoruz. Onun için dua ediyoruz. Burada Cenab-ı Allah ayet-i kerimede Ey iman edenler, siz dua ettiğiniz zaman duanızı kabul ederim şeklinde birçok yerde Cenab-ı Allah bize kendisine dua etmemizi istiyor. Duanızı kabul ederim buyuruyor. Duanızı kabul ederim. Bu Cenab-ı Allah'ın kesin bir vaadidir. Dua kabul olur. Ancak duanın kabul oluyor olması demek senin istediğin şeyin gerçekleşmesi demek değildir. Sen araba istiyorsundur, ev istiyorsundur, bir işe girmek istiyorsundur ve bir sevdiğin var, ona kavuşmak istiyorsundur. Bunun için dua ediyorsun. Senin duan kabul olur ama ona kavuşamıyorsun. Peki bu nasıl oluyor? Demek ona kavuşman hayırlı bir şey olmadığı için Cenab-ı Allah bu şekilde senin hayrına olacak şekilde duanı kabul ediyor. Burada sana bir zarar gelmiyor. İslam alimleri bunu bu şekilde yorumlamışlardır. Dua üç şekilde kabul olur. Ya istediğin verilir, tamam istemişsindir. Cenab-ı Allah onu sana verir. Bu şekilde kabul olur. Ya ya ahirete bırakır Cenab-ı Allah, daha büyük mükafat verir. Ya da istediğin senin için hayırlı değildir, onu bu şekilde kabul eder. Bu şekilde değerli kardeşim İslam alimleri yorum yapmışlardır. Tabi dua ederken de dua etmenin belli başlı şartları vardır. İşte duaya Allah'a hamd ile, peygambere salavat ile başlamak, abdestli bir şekilde başlamak, dua etmeden önce iki rekat namaz kılmak, duayı dua yapılacak vakitlerde yapmak gibi şeyler söz konusudur. Hocam mod sözün vardı, bana yemin ederim. Mod ne? Anlamadım. Kimse mod diye bir söz vermedim kardeşim. Onu da anlamadım. Evet buyurun, başka bir sorunuz varsa alabiliriz. İşte bu anlamda dua etmek ve o duayı usulüne uygun <clears throat> yapmak <coughs> gerekir. Şimdi helalinden beslenmek, helalinden yiyip içmek, helal rızık kazanmak, bedeni, vücudu helal ile beslemek duanın kabul olması için önemli olan şeylerdir. O yüzden dua ederken de <coughs> affedersiniz, bunlara dikkat etmek gerekir sevgili kardeşlerim.
Evet, yine kurban ile alakalı işte kredi kartıyla kurban satın almak caiz midir? İşte banka kredisiyle kurban kesilebilir mi? Haram yolla kazanılmış, pardon, kazanılmış bir paradan kurban kesilebilir mi? Bir kimse oğluna veya bir başkasının bağışladığı parayla kurban kesebilir mi gibi kurban ile alakalı diğer sorularda inşallah yarınki yarınki sohbetimizde, canlı yayınımızda sizleri bekliyoruz. Orada bunlara cevap vereceğiz. Hocam öyle olunca keşfete çıkıyorsunuz. Daha çok Müslüman kardeşlerimiz geliyor. Şimdi kadınların motor sürmesi günah değildir. Kadın motor da sürebilir, araba da sürebilir. Yani her şeyi de yapabilir. Burada önemli olan şey giyim, kuşam veya haram olmayan bir, bir şeydir. Yani motor süren bir kadın herhangi bir günahı olmaz. Herhangi bir şey yok motor sürmekte. O dönemde insanlar, kadınlar deveye de binerlerdi, ata da binerlerdi. O günün atı, merkebi, devesi bugünün motorudur. Yani bunda herhangi bir şey yok. Bu motora binme meselesi veya bisiklete binme olayı nedir? Bir gelenek, bir adet. Eğer Türkiye'de buna uygun demiyorlarsa bu o bölgedeki örf, adet, geleneğe bağlı olan bir şeydir. İslam diniyle alakalı değildir. Evet, sizden de Allah razı olsun kardeşlerim. Bugünkü yayınımı burada bitiriyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmında yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın sevgili kardeşlerim.